ZEKİ ÖMER DEFNE. Cumhuriyet devri Türk şiirinin aşık tarzı söyleyişine yakın şairlerinden olan Zeki Ömer Defne'nin Musiki adlı ilk şiiri Çankırı'da çıkarılan Halk Yolu dergisinde yayımlanmıştır. Bu dergide yayımladığı şiirlerinde Asri Baba imzasını kullanmış ve siyasi hicivler yazmıştır. Bektaşi şairi olan babası Ömer Efendi, Zeki Ömer'in şairliği üzerinde doğrudan etkili olduğu gibi, çocukluğunda duyduğu koşmalar, halk hikayeleri, maniler, Karacaoğlanlar, Gevheriler ve aşık atışmaları da şiir anlayışının şekillenmesinde önemli derecede rol oynamıştır. Zeki Ömer, şiir üzerinde titizlikle duran bir şairdir. Öyle ki yayımladığı şiirleri üzerinde zamanla değişiklikler yaptığı da olmuştur. Bazı şiirlerinin başlığını, bazılarının kelime ve dizelerini değiştirmiş, bazılarını da ilavelerle genişletmiştir. Kimi zaman da yeniden yazarcasına değiştirdiği görülmüştür. Nitekim bin dokuz yüz kırktan itibaren aktif bir şekilde şiirlerini yayımlayan şairin, Denizden Çalınmış Ülke adlı ilk şiir kitabı bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yayımlanmıştır. Hiç kimsenin gitmediği ve sırlarını sadece şairin bildiği Denizden Çalınmış Ülke, bir anlamda Ahmet Haşim'in O Belde şiirini çağrıştırmaktadır. Sessiz Nehir, Puyaylar bir ve Kardelenler, Puyaylar iki, Zeki Ömer Defne'nin diğer şiir kitaplarıdır. Bu kitaplar adını Ent Dağları'nda yetişen ve altmış ila yetmiş yıl sonra ömrünün görkemli çiçeğini veren puya bitkisinden alır ki bu da şairin ustalığını ortaya koymaktadır. Şiirleri genel olarak değerlendirildiğinde, şairin aşk, yaşama sevinci, yaşlılık, yalnızlık, ölüm, tabiat ve geçmiş gibi ferdi temaların yanı sıra tarih, hamaset, memleket, eğitim, fakirlik, sosyal adalet, siyaset, din, kültür ve gelenek gibi sosyal temaları da işlediği görülmektedir. Zeki Ömer Defne, hem bir Anadolu çocuğu hem de Cumhuriyet'in genç bir öğretmeni olarak birçok aydının yöneldiği memleket akımı ve Anadolu hareketine kayıtsız kalmamıştır. Edebiyat tarihlerinde onun Anadolu'nun güzelliklerini tasviri bir şekilde anlattığı, memleketin coğrafi güzelliklerinden yola çıkarak millete ulvi bir duygu olan vatan sevgisini aşılamaya çalıştığı şiirleri dolayısıyla bu hareket içinde yer alan bir şair olarak değerlendirilmiştir. Ancak Defne'nin bu hareketin temsilcilerinden olduğunu söyleyemeyiz.